Sevgili gençler merhaba, ben tarih öğretmeni Vedat Gencer. Sizlerle TÖDER sınavının A Y T Sosyal Bilimler bir testinin sorularını çözeceğiz. yirmi beşinci sorumuzla başlıyoruz. Ee, biliyorsunuz sevgili arkadaşlar, sosyal bilimlerde, Sosyal Bilimler bir testinde tarih soruları yirmi beşinci sorudan başlamakta. yirmi beşinci soruda ilk çağ medeniyetleriyle ilgili bir soru gelmiş. Fenikeliler tarafından kullanılmaya başlanan ilk alfabe farklı uygarlıklar tarafından geliştirilerek Latin alfabesi oluşturulmuştur diyor. Buna göre Latin alfabesinin gelişmesinde uygarlıklarından hangilerinin katkısı sağladığı savunulabilir demiş. Sevgili gençler, Latin alfabesinin e, Fenikeliler Latin alfabesini buluyorlar. Ve o alfabeye Yunan medeniyetiyle Roma medeniyeti ne yapıyor? Bir katkı sunuyor ve ortaya günümüzün alfabesi çıkıyor. Cevabımız bir ve iki, yani arkadaşlar Diyarbakır'dır. Peki hocam Hititler, Hititler Anadolu'da kurulmuş bir medeniyettir. Kadeş dünyanın ilk yazılı antlaşması olan Kadeş Antlaşması'yla tanınan, yine Ana, Anadolu'da Pankuş meclislerini oluşturan bir medeniyettir. Hatta biz bilgilerimizde şunu da söylüyoruz. Fenikeliler tarafından Latin alfabesi bulunmuştur. Bu alfabeye son şeklini Roma ve Yunanlar vermiştir. Bu durum neyin bir göstergesidir diye soruyoruz. Buluşlar medeniyetlerin ortak ürünüdür şeklinde bir yorumla bu bilgiyi arkadaşlar noktalıyoruz. Cevabımız D şıkkıdır. Diğer bir sorumuzda Hazreti Ebubekir döneminde yaşanan gelişmeleri vermiş. Bunlardan hangilerinin devlet yönetimine ve uygulamalarına isyan olduğu söylenebilir şeklinde bir sorumuz var. Hazreti Ebubekir döneminde peygamberlik iddiasında bulunulması, dinden dönenlerin ortaya çıkması, zekat vergisini vermek istemeyenlerin bulunması hangileri devlet yönetimine ve uygulamalarına isyan ettiğini gösterir. Arkadaşlar peygamberlik iddiasında bulunması devlet yönetimine ve uygulamalarına bir isyandır. Dinden dönmeler yine aynı şekilde. Zekat vergisini vermek istememeleri yine aynı şekilde. Cevabımız bir, iki ve üçtür. Yine arkadaşlar bunlardan geçmiş yıllarda bir sınav sorusu da Y G S döneminde e, sorulmuştur. Peygamberlik iddiasında bulunması ve dinden dönenlerin ortaya çıkması İslamiyet'in henüz tam anlamıyla kavranılamadığını gösterir. Yine Hazreti Ebubekir'in dinden dönenlerle, yalancı peygamberlerle mücadele edip vergisini vermeyenleri kontrol altına alması devletin otoritesinin sağlandığını gösteren bir durumdur. Cevabımız E şıkkıdır. Hemen diğer sorumuza geçiyorum.
İslam devletlerinde medreselerdeki eğitimin Arapça olması aşağıdakilerden hangisine ortam hazırlamıştır diyor. Sevgili gençler, İslam devletlerinde medreseler yani günümüzün üniversitelerinde okutulan dil nedir? Arapçadır. Bu da doğal olarak Arapçanın daha fazla konuşulmasına ve medrese eğer bir üniversite ise Arapçanın da bilim dili haline gelmesine ne yapacaktır? Ortam hazırlayacaktır. Cevabımız A şıkkıdır. Ama biz diğer şıklara her zaman bakacaktık. Medreselerde sadece dini ilimlerin okutulması böyle bir durum söz konusu değildir. Kaldı ki İslam medreselerinde arkadaşlar hem pozitif bilimler hem de dini bilimler okutulmuştu. Arapçanın resmi dil olarak kullanılmasına, sevgili gençler, Arapçanın resmi dil olarak kullanılması zaten devletin bir politikasıydı. Burada bana medreselerde Arapçanın kullanılması neye ortam hazırlar demiş. Arapçanın bilim dili haline gelmesine ortam hazırlayacaktır. Bu sizi düşüren bir şık olmasın. Arapçanın diğer dillerin tesiri altına girmesine böyle bir ifade göremiyorum. Arapçanın ibadet dili olması zaten arkadaşlar Kur'an'ın dili Arapça olduğu için doğal olarak Arapça bir ibadet dilidir. Bilgide buna dair yine bir ifade yoktur. Cevabım arkadaşlar A şıkkıdır. Diğer bir sorumuzda Eda öğretmen Osmanlı Devleti'nde şehzadelerin askeri ve idari alanlarda deneyim kazanmalarının engellendiğini ve deneyimsiz padişahların tahta çıktığını söylemiştir. Buna göre Eda öğretmen aşağıdaki uygulamalardan hangisine son verilmesinin sonuçlarını anlatmıştır? Sevgili gençler, Eda öğretmen diyor ki deneyimsiz padişahlar tahta çıkmaktadır. Peki Osmanlı'da hangi sisteme son verilince deneyimsiz padişahlar tahta çıkıyor? Tabii ki arkadaşlar sancak sistemine. Sancak sisteminde şehzade hocası Lala'yla birlikte merkezden uzak bir bölgede yönetim tecrübesi kazanır. Babasının vefatından veya yaşlılığından sonra kendisi ne olurdu? Tecrübe kazanarak tahta çıkardı. Ancak birinci Ahmet sancağa çıkma usulüne son veriyor. Ekber ve Erşet'i getiriyor. Bu durum tecrübesiz kişilerin, tecrübesiz şehzadelerin tahta çıkmasına ne yapacaktır? Ortam hazırlayacaktır. Diğerlerine bakalım, bilgi olarak sunalım size. Tımar arkadaşlar Osmanlı'da toprak sistemiydi. İltizam vergilerin açık arttırmayla toplanmasıydı. Müsaadere devletin kişinin toprağına el koymasıydı. Devşirme Rumeli'den yedi yaşındaki Hristiyan çocuklarının zeki olanlarının alınıp Enderun'da yetiştirilmesi ve bunların büyüdükten sonra bir Müslüman Türk geleneğine göre e, devletin kademelerinde yer almasıydı. Cevabımız arkadaşlar B şıkkı olacaktır.
Osmanlı Devleti'nde yaşanan aşağıdaki gelişmelerin hangisinde Fransız İhtilali'nin etkisinden söz edilemez? Sevgili gençler, Fransız İhtilali neydi? Fransız İhtilali milliyetçiliği yayan bir milliyetçiliği yayan bir akımdı. Aynı zamanda bununla birlikte bazı ülkelerde demokrasilerin gelişmesinin de önünü açmıştı. Bana soruda diyor ki Osmanlı Devleti'nde yaşanan aşağıdaki gelişmelerin hangisinde Fransız İhtilali'nin etkisi yoktur? Söz edilemez diyor. Mora'nın Osmanlı egemenliğinden çıkması. Evet arkadaşlar, Mora halkı ayaklanacak ve milliyetçi duygularla Osmanlı'dan ayrılacaktır. Ayanlara vergi ve asker toplama etkisinin verilmesi. Burada duralım. Sevgili gençler, ayanlar Osmanlı'nın kendi vergisidir, e, kendi valisidir. Senin kendi valinin e, senden asker toplaması veyahut da sen ondan vergi alman veyahut da ayanlarına geniş yetkiler, haklar vermen, bunun milliyetçilikle hiçbir bağlantısı yoktur. Bir olayın milliyetçi olabilmesi için orada mutlaka farklı bir ulustan, farklı etnik bir yapıdan bir toplumun olması gerekmektedir. Ayan Osmanlı'nın kendi ver, e, kendi valisidir. Ayanlara vergi ve asker toplama yetkisinin verilmesi, ayanların haklarının artırılması, yetki sınırlarının genişletilmesi ulusçulukla ve milliyetçilikle ilgili değildir. Çok önemli bir ifadedir bu arkadaşlar. Cevabım B şıkkı ortaya çıktı. Diğer şıklara bakalım. Balkanlarda azınlık isyanlarını direkt zaten alacağız. Milliyetçilik. Kanuni Esasiye ilan ediliyor. Anayasal sisteme geçiliyor. Mebusan Meclisi açılıyor. Amaç azınlıkların ayaklanmalarını engelleyerek Osmanlı'yı bir arada tutmaktır. Hemen bunu da aldım. Balkan Savaşları'nın çıkış noktasında milliyetçilik olduğunu biliyoruz. Balkan uluslarının Osmanlı'yı Balkanların dışına atma amacının olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar cevabımız B şıkkıdır. Osmanlı Devleti Avrupalı devletlere sadece ekonomik alanda değil, eğitim alanında da ayrıcalıklar vermiştir. Bunun sonucunda Osmanlı ülkesinde yabancı okullar açılmaya başlamıştır. Batılı devletlerin açtığı yabancı okulların aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olduğu savunulabilir? Osmanlı ülkesinde açılan yabancı okullardan söz edilmiş ve bu okulların Osmanlı ülkesinde yarattığı sonuçları sormuş bana. Merkezi otoritenin güçlü tutulması ilgisizdir. Bu yabancı okullar tam tersi senin merkezi otoritene ne yapabilir? Zarar verebilir. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla ilgili bir durum da söz konusu değildir.
Batılı tarzda ıslahatlara başlanması. Sevgili gençler, yine buna dair bir ifadeyi göremiyorum. Batılı devletlerin kendi kültürlerini yayarak siyasi nüfuzlarını artırması. Burada nüfus kelimesini alıyoruz. Nüfus kelimesi güç demektir sevgili gençler. Eğer yabancılar gelip Osmanlı ülkesinde kendi okullarını açıp kendi eğitim sistemlerini uygulayabiliyorlarsa demek ki Osmanlı'da arkadaşlar artık ne olmuşlardır? Nüfus sahibi olmuşlardır. Osmanlı devletinde kendi kültürlerini güçlü bir şekilde hakim kılabilme hakkına, yetkisine sahip olmuşlardır. Cevabımız D şıkkıdır. Hemen diğer şıkka da bakıyorum. Azınlıkların ticari faaliyetlerde ön plana çıkmasına. Evet, Osmanlı'daki azınlıklar ticari anlamda e, kapitülasyonlarla birlikte ön plana çıkıyorlar. Ama bana soruda eğitim üzerinden sorduğundan, Osmanlı ülkesinde okullar açma üzerinden sorduğundan batılı devletlerin kültürlerini rahat bir şekilde yayma imkanı bulduğunu söyleyebilirim. Cevabım D şıkkıdır. Rusya ile Osmanlı Devleti arasında bin dokuz yüz on sekiz yılında imzalanan Brest-Litovsk Antlaşması'yla Kars, Ardahan ve Batum'un Osmanlı Devleti'ne geri verilmesinde etkili olan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili gençler, Kafkas cephesinde Osmanlı Devleti Çarlık Rusya ile savaşıyor. Sonrasında, sonrasında Bolşevik ihtilali yaşanıyor. Çarlık Rusya yıkılıyor, yerine Sovyet Rusya kuruluyor. Ve Sovyet Rusya arkadaşlar Osmanlı Devleti ile, daha doğrusu ittifak devletleriyle Brest-Litovsk Antlaşması'nı imzalıyor ve Kars'ı, Ardahan'ı, Batum'u Osmanlı'ya geri veriyor. Diyor ki bunun imzalanmasındaki gelişme nedir? Az önce söyledik arkadaşlar. Rusya'da Bolşevik ihtilali sonucu Çarlık rejiminin yıkılması. Çarlık rejimi yıkılınca yerine gelen sosyalist rejim diyor ki bizim emperyalist itilaf devletleriyle işimiz yok. Osmanlı kardeş gel buraya, seninle Brest-Litovsk Antlaşması'nı imzaladık. Kars, Ardahan, Batum senindir ve biz geri çekiliyoruz diyor. Diğer şıklara bakalım. Osmanlı Devleti'nin Kafkas cephesinde askeri yönden başarılı olması. Hayır arkadaşlar, Osmanlı başarılı olamıyor. Tam tersi, resmi olmayan kaynaklara göre doksan bin askerimiz burada şehit oluyor. Bir Sarıkamış felaketi vardır. doksan bin askerimizin burada donarak şehit olduğu söylenilmektedir. İngiltere ve Fransa'nın Rusya'ya baskı yapması, böyle bir durum yine söz konusu değildir. Kaldı ki İngiltere ve Fransa itilaf devletlerinin güçlü bir devletidir ve amacı Osmanlı'yı tamamen bitirmektir. Milletler Cemiyeti'nin verdiği kararlar hayır. Rusya'nın Akdeniz'e inme politikasından vazgeçmesi, Rusya'nın böyle bir e, politikadan vazgeçme gibi bir durumu söz konusu Çarlık döneminde olmamıştır. Ama arkadaşlar Sovyet Rusya döneminde kısa da olsa bir süreliğine Rusya e, sömürgeci politikalarından vazgeçerek bu durumları askıya almış ve Kars, Ardahan, Batum'u Osmanlı'ya geri vermiştir. Cevabımız C şıkkıdır. Diğer bir sorumuzda on altı yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz on dokuzda Sivas'ta yapılan komutanlar toplantısında Mustafa Kemal Paşa düşmanın top namlularının gölgesinde bağımsızlık kararı alınamayacağını, alınsa bile işgalcilerin bu kararı uygulatmayacağını ifade etmiştir. Bu durumu kanıtlayan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Yani Mustafa Kemal diyor ki işgalci devletlerin, emperyalist itilaf devletlerinin namluları altında karar alınamaz. Eğer bir karar alınacaksa o da işgalden arındırılmış Anadolu topraklarında alınabilir diyor. Bu duruma kanıt diyor. Damat Ferit hükümetinin istifa etmesi? Hayır. Gebze Boğazı ve Ulu Kışla geçitlerinin kapatılması? Hayır. Mebusan Meclisi'nin dağıtılması ve bazı mebusların Malta'ya sürgün edilmesi cevabımızdır arkadaşlar. Diyor ki Mustafa Kemal, itilafların top namluları altında bağımsızlık kararı alınamaz. Alınsa bile uygulatmazlar diyor. İşte Mebusan Meclisi'nde misak-ı milli kararları alınınca İtilaf devletleri de İstanbul'da işgalci konumda hemen gidip meclisi dağıtıp İstanbul'u işgal edeceklerdi. Cevabımız ortaya çıkıyor. Diğer şıklara da bakıyoruz. Misak-ı milli kararları hayır. İtilaf donanmasının İstanbul'a demir atması arkadaşlar. Bu zaten işgal bir e, işgali gerçekleştiren bir durumdu. Sizi düşüren belki D şıkkı olabilir. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde misak-ı milli kararlarının alınması olumlu bir şeydir. Burada kararlar alınsa bile diyor uygulatılmaz. Mebusan Meclisi'nin dağıtılması cevabımız C şıkkı. Diğer bir sorumuzda Birinci Dünya Savaşı sonunda ve milli mücadele sürecinde İtilaf devletlerinin kendi aralarındaki çıkarları çatışmıştır diyor. Bu durum hangileri üzerinde etkili olduğu söylenilebilir? Osmanlı Devleti ile İtilaf Devletleri arasında yapılacak olan barış antlaşmasının gecikmesi. Evet arkadaşlar, Ser Barış Antlaşması oldukça gecikecektir. Peki neden gecikiyor hocam? Çünkü İtilaf devletleri kendi aralarındaki o çelişkileri ortadan kaldıramamışlar. Osmanlı Devleti'ni bir türlü kendi aralarında paylaşamıyorlar. Zaten soruda da diyor ki milli mücadele sürecinde İtilaf devletlerinin kendi aralarındaki çıkar çatışmaları. Yani öyle mükemmel topraklara sahip ki Osmanlı Devleti, o toprakları paylaşırken bile İtilaf devletleri kendi aralarında çıkar çatışmaları yaşıyorlar arkadaşlar. T B M M'ye karşı çıkan bazı isyanların İtilaf devletleri tarafından desteklenmesi, burada çıkar çatışmasını görmüyorum. Tam tersi İtilaf devletlerinin uygulamaya çalıştığı işgallere karşı Sağlam bir şekilde duran T B M M'nin İtilaf devletleri tarafından ortadan kaldırılmaya çalışıldığına dair bir ifade var. İtalya'nın ikinci İnönü Zaferi sonrası Anadolu'dan çekilme kararı yine arkadaşlar itilaflar arasında bir görüş ayrılığıdır. Çünkü İtalyan elinden İzmir'i alıp Yunanistan'a vermişlerdi. O yüzden İtalyanlar Anadolu'da arkadaşlar işgal faaliyetlerinde T B M M'ye, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne olabildiğince silahlı mücadeleye girmemeye çalışmışlardı. Bu da yine bir çıkar çatışmasının sonucuydu. Cevabımız arkadaşlar bir ve üç yani E şıkkıdır. Diğer bir sorumuzda Elif öğretmen derste Türk Dil Kurumu'nu anlatırken bu kurumun amaçlarından birinin de Türkçeyi yabancı dillerin buyruğundan kurtarma olduğunu belirtmiştir. Buna göre Elif öğretmenin Türk Dil Kurumu'nun amaçlarından hangilerinin gerçekleştirilmesini vurguladığı savunulabilir. Arkadaşlar Türkçeyi yabancı dillerin buyruğundan kurtaracaksam Türkçeyi zenginleştirir miyim? Kesinlikle. Peki yabancı buyruğundan kurtarırsam milli kültürü geliştirir miyim? Evet. Eğitim ve öğretimde birlik sağlama. Arkadaşlar bu Türk Dil Kurumu'nun amacı değildir. Tevhid-i tedrisatla birlikte medreseler kapatılmış, Batı okulları, kolejleri kapatılmış. Sadece milli eğitime bağlı okullar faaliyet sürdürmüştür. Bu da eğitimde birliğin sağlanmasına ortam hazırlamıştır. Cevabımız bir ve iki yani D şıkkıdır. Sevgili gençler, sizlerle TÖDER sınavının Sosyal Bilimler bir testini çözdük. A Y T Sosyal Bilimler iki testini çözmeye devam edeceğiz bir sonraki dersimizde.